Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Ben Hamza. Bugün Roblox, önceki videoda Roblox dansı Part 2'de o dansı full versiyonunu yapacağıma söz vermiştim ya. Bu videoda da yapıyorum lan. Yapıyorum. Birinci adım. İkinci adım. Üçüncü adım. Ve dördüncü adım. 3, 2, 1. Gölgem vuruyor lan. Şarkıyı bileniniz var mı? Down, don't bring me down. Down, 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 bring me down. Yes, I can. Don't bring me down. Wanna bring something down, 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 bring me up. Right, don't bring me up. Kesin unuttum. Bu şarkıyı bileniniz varsa like atıp abone olup bildirimleri açıp bilmeyeniniz varsa da boş geçsin yani. Geç geç. Geçsin lan. Geç. Boş geç. Şimdi nedense Fortnite'da biz gerçek hayatta ölünce şöyle ölüyoruz. Ama Fortnite'da Türkler böyle ölüyor. Biz böyle ölürken Fortnite'da böyle ölüyor. Bu ne ya? Amerikalılar böyle ölüyor. Brazil, Brazil. Yunanistan. Dans edip ölüyorlar.
Arkadaşlar benim Roblox adımı bilmiyorsunuz ama arkadaşlar benim Roblox adım YTBR, bunların dördü büyük YTBR, sonra alt çizgi HanKral 741. Bunu yazarsanız benim karakterim çıkacak. Bakın size şöyle göstereyim. Tabletimdeki hesabım şu. Ne? Benim Emir'in size bir şeyi var.
Oğlum videonu izliyorum.
Arkadaşlar video atıyorum ben de. Kanka.
Oğlum bir de
Roblox dansı öğretiyorum. Var bir de Roblox dansı part 2 var.
oğlum ben çoktan izlemiştim ama açılmıyor.
Açılır kanka, açılır.
Abi vallahi açılmıyor bakın.
İnternet yok arkadaşlar.
Gel gel gel.
Videonun
Şimdi 14 saat önce attım şimdi.
14 saat oha.
Bak 14 saat diyor.
He kanka bir gün geçti 14 saat olmuş. Kaşını lan sırtım. Yok. Hı. Anam benim tabletim nerede anne? Tabletim nerede?
Ben bileyim. Unuturuz bak. Burada çantana koy. Bir daha gelemeyiz buralara. Ablana sor.
Abla. Abla benim tabletim nerede? Çantada mı? Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar annem buluyor şu anda.
Ver telefonunu bana.
Yok anne. Roblox hesabımı göstereceğim. Benimle birlikte Roblox oynayanlar hesapla birlikte, benim hesabımla birlikte grup olabilecekler. Burada Roblox adımı göstereceğim onlara. Arkadaşlar buraya. Sanırım hesaplarımızı tekrar göstermeliyiz lan. 2 saattir video durukmuş. Arkadaşlar benim hesabım YTBR alt çizgi HanKral 719. Bunu yazarsanız bir karakter çıkmayacak ama oradan kocaman bir karede resim çıkacak. Şu ortada dikdörtgen bir resim çıkacak. Orası o benim karakterim.
Öyle karakter mi oldu?
Hı hı. Benim karakter yüklenmiyor. Şu an ben oyunda değilim ya.
Ama diğerleri
Ben oyunda değilim ya. Şeyim yüklenmiyor.
bu adam kaliteli ya. Kaliteli yüklüyor.
Bazenleri arkadaşlar bir de dediğim gibi sonsuz arkadaş isteklerim var. İsteyen bütün herkes istek atabilir. Sonsuz arkadaş isteğim var. Bu ne lan? Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bay bay.